Hadi bakalım, biletler yandı.
Hadi Muratcığım, hadi geldik.
Rahmi çocuğu al.
Tamam gel oğlum babana gel. Gel. Hoppa.
Kerim teşekkür ederiz vallahi, kesene bereket.
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
İyi ne güzel. Memnun olduğunuza sevindim.
Çok memnun olduk, çok. Vallahi bize de değişiklik oldu değil mi?
Ama daha sık sık yapalım bunu.
Kerim'le Kristin'in işi de iyi gider de inşallah bizi daha güzel yerlere götürürler.
İnşallah inşallah.
Ben hemen açayım da çocuk üşümesin.
Fatmagül hadi. Siz girin, biz biraz konuşacağız. İyi konuşun bakalım. Bunlar anlaşmaya başladı bak, ben sana söyleyeyim. Hadi hayırlısı.
Fatmagül. Ne oldu, ne oluyor? Niye sinirlendin sen?
Seni dinliyorum.
Ne söylememi istiyorsun?
Bana anlatacak bir şeyin yok mu?
Ne gibi?
Gizli kapaklı işlerin gibi.
Gizli kapaklı işler mi? Gizli bir şey yapmıyorum ki ben. Sizin yanınızda konuştum Kristin'le.
Bana ne senin Kristin'inden, bana ne? O alçakla işin vardı, onu anlat.
Ne diyorsun sen?
Artık bana numara yapma. Seni o hayvanlardan biriyle konuşurken gördüm. Hala berabersiniz.
Yo yo, düşündüğün gibi değil.
Sen ne ikiyüzlü bir adamsın. Bir de beni kandırmaya çalışıyorsun. Yalanlarına inanmamı istiyorsun benden.
Bak düşündüğün gibi bir şey konuşmadık. Zorla çıktı karşıma.
Ben de bunu umut ettim. Bütün gece bir açıklama bekledim senden ama sen yalanlarına devam ettin.
Fatmagül dinle beni.
Ne istiyorsun benden? Yaptıklarınız yetmedi mi hala? Neyin peşindesin hala? Neden sana güvenmemi istiyorsun? Neden beni kandırıyorsun? Neden?
Hadi oğlum hadi. Giy pijamalarını. Rahat rahat uyu hadi.
Meryem abla koş, kapıştı bunlar yine.
Ne oluyor?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Hadi sen git yat. Giyin, ben geliyorum şimdi, geliyorum.
Bütün olanlar numara mıydı? Buraya geldiler, hırpaladılar seni. Hepsi pis planınızın bir parçası mıydı?
Dinlemiyorsun beni. Vural üstüme oynanan oyunu haber vermek için geldi.
Sus! O hayvanın adını duymak istemiyorum ben, sus! Şşt! Ne bağırıyorsun?
Beni uyarmak için aramış. Zaten dinlemedim onu, kovdum.
Yalan söyleme bana. Elini sıktığını gördüm, sırtını sıvazladığını gördüm.
Kerim.
Abla dinlemiyor ki beni.
Dinlenecek bir şey yok çünkü. Kopamıyorsun onlardan. Çünkü sen hala aynı adamsın. Hala onlardan birisin.
Fatmagül.
Yaptıklarından zerre kadar pişman olsan sıkmazsın o adamın elini. Hala utanmadan sana güvenmemi istiyorsun. Yüzsüz yüzsüz seni sevmemi bekliyorsun.
Dinlemiyorsun beni. Neden inanmak istemiyorsun bana?
Çünkü sen iki yüzlü bir aşağılıksın. Beni kandırmak için sevdiğini söyledin. Sırf kendini affettirip rahatlamak için bu kadar alçaldın. Ama ben seni affetmeyeceğim. Defol çık hayatımdan. Bundan sonra hiç kimse bana ne yapacağımı söylemesin. Hiç kimse bana yol göstermeye çalışmasın. Bugüne kadar susturdunuz beni. Hepiniz onun iyi bir adam olduğuna inandırmaya çalıştınız ama bir farkı yok işte. Herkes sırtıma basa basa kendini kurtarmanın bir yolunu buldu. Ama yeter artık, bitti. Kimse benden bir şey beklemesin, hiç kimse.
Allah Allah! Neler olmuş da bizim haberimiz yok ha?
Kerim, doğru mu bu? Hala görüşüyor musun sen o adamlarla?
Ya anlatamıyorum ki. Görüştüm. Görüştüm ama. Allah kahretsin.
Allah Allah! Olacak iş mi? Ben de araları ısınıyor diye seviniyordum ha.
Halama ne oldu?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Hadi odana git sen. Hadi, hadi odaya git. Fatmagül. Ağlama Fatmagül. Ağlama canım benim, ne olur.
Abi onları gördüm. Onları konuşurken gördüm. El sıkışıyorlardı. Konduramadım önce. Bütün gece bir açıklama yapmasını bekledim. Ama konuşmadı, sakladı işte.
Ağlama sen. Ağlama ne olur, kıyamam, ağlama.
Sakladı çünkü açıklayacak bir şey yoktu. Bana sürekli yalan söyledi. Ben ona inanmak için çabalarken bir de bana bunu yaptı.
Ama sen de ağır konuştun. Döktün içini işte.
Haksız mıyım ama sen söyle.
Haklısın. Vallahi yerden göğe kadar haklısın ha. Bunlar düşman değil miydi ya? Mustafa'ya gerçeği söyleyen bu değil mi? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu, ben hiç anlamadım ha.
Mukaddes, sen de yangına körükle gitme.
Bana bak, ilanı aşk da mı etti sana?
Ya Mukaddes sus. Ne olur sus. Üzme daha fazla Fatmagül'ü.
Allah beni kahretsin ya. Kahretsin. Ben niye gittim onunla görüştüm ki? Aradı, cevap vermedim telefonuna. Mesaj attı, çok önemli dedi, çok ısrar etti. O Erdoğan hala benimle uğraşıyor. Vural beni uyarmak için aramış. Ben de etrafta dolaşmasın, ne söyleyecekse gelsin yüzüme söylesin diye kabul ettim. Etmez olaydım. Aptal kafa! Böyle olacağım nereden bilebilirdim ki?
Her şeyi berbat ettin. Her şey. Kız haklı.
Dinlemiyor ki beni.
Niye dinlesin ki? Artık inanır mı sana? Ne olursa olsun, kim ne derse desin bu hatayı yapmayacaktın. Kız tam yaralarını sarmak isterken bir darbe daha yedi. Tam iyileşmek istediğini söylediğinde sen her şeyi mahvettin birdenbire. Sen bile kendine güvenmiyorsun ki onlardan biriyle yüz yüze gelebiliyorsun. O kız nasıl güvensin sana? Bu kadar basiretsiz misin sen? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Kerim, gel buraya. Kerim nereye? Kerim! Kerim! Ya Kerim nereye? Kerim!
Kerim gidiyor.
Nereye gidiyor ki şimdi bu? Nereye gidiyor?
Kim bilir? Ne oldu? Nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Sen de mi yüklendin? Ne yaptın?
E ne olacak şimdi? Sen bir şey söyle bari.
Ne diyebilirim ki? Ben şaşırdım kaldım. Fatmagül kızım, inan ben de hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç. Yani hiç ummazdım Kerim'den. Bana açıklamaya çalıştı. Mecburiyetten konuşmak zorunda kalmış. Tabii yapmaması lazımdı ama bak olayın aslı...
Ben artık tek kelime bile duymak istemiyorum.
Ne desen ne kadar kızsan haklısın. Ama ben bu olaya kızıp verdiğin karardan vazgeçmenden korkuyorum. Sakın Kerim'e kızıp bu işten vazgeçme.
Asla. Asla vazgeçmeyeceğim. Ben iyileşmeyi kendim için istiyorum.
Aferin sana.
Üzerimdeki gölgelerden kurtulmak için istiyorum. Kimseye sırtımı yaslama ihtiyacı duymadan, boyun eğmeden yaşamak için istiyorum.
Bak benim de senden tek isteğim bu yavrum.
Benim için zor bir karardı. Ama eğer vazgeçersem o pisliklere yenilmiş olacağım. O yüzden geri adım atmayacağım.
Ben de sonuna kadar senin arkanda olacağım. Sonuna kadar.
Alo?
Mahvettin lan her şeyi, Allah'ın cezası. Her şeyi berbat ettin.
Kerim ne oldu?
Hayatımı alt üst ettiniz. Toparlanmaya çalışıyordum. Yeniden kendime gelmeye çalışıyordum, bırakmadınız. Karşıma çıkmayın dedim, çıktınız. Bela mısınız lan siz benim başıma? Ne istiyorsunuz benden?
Kerim bir saniye bir sakinleş. Ne oldu?
Elini kör oldu Allah'ın cezası. Sana karşıma çıkma dedim.
Fatmagül bizi görmüş. Hayatımda toparlamaya çalıştığım ne varsa hepsi alt üst oldu. Tam inanmak üzereydi bana. Senin yüzünden. Sizin yüzünüzden yine her şey tam tersine döndü. Onunla beraber ben de iyileşmeye çalışıyordum. Tam bir yol çizmek üzereydik. Yani Fatmagül'e bir kez daha kötülük ettin.
Ben sana yardımcı olmak istedim.
Ne yardımı? Ne yardımı? Ben kimseden yardım falan istemiyorum. Sizin yüzünüzden bir kez daha kaybettim. Ama bu kez yağma yok. Bana bak. Bir daha benim karşıma çıkma. Eğer bir daha benim karşıma çıkarsan bu kez başka bir Kerim görürsün. Duydun mu beni? Duydun mu?
Duydum.
Yaşatmam hiçbirinizi. Bunu git o Yaşaran alçaklarına da söyle. Hesaplarını ona göre yapsınlar. Zaten benim bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı Vural. Hiçbir şeyim kalmadı.